Selamünaleyküm arkadaşlar. Samet Mert kanalına hoş geldiniz. Bugün Çorlu Güvercin Festivali'ndeyiz. Sizler için buraya geldik. Çok değişik hayvanlar var. Çok değişik ırklar var daha doğrusu. Burada fiyat sorabilir miyiz bilmiyorum ama değişik değişik ırkları görme şansımız olacak. Şu anda şurada gördüğünüz gibi puanlama yapılıyor. Daha orada çok değişik değişik ırklar var. Balonlar var, Nürnbergler var. Hani görebildiğim kadarıyla postalar mostalar gördüm değişik değişik. Şurada ben ondan önce şöyle değişik bir ırkları sizlere göstermek istedim. Buralarda gene aralarda dolaşacağım. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, bayağı bir kalabalık, bayağı bir yoğun. Kapalı pazar yeri. İnşallah İstanbul'a da böyle bir pazar yeri nasip olur. Böyle bir pazar yeri nasip olur. Evet, burada da takipçilerimize denk geldik arkadaşlar. Bizi tanıyanlar oldu sağ olsunlar. Abilerimiz. İnşallah diyelim İstanbul'da da böyle büyük, güzel, kapalı bir yer nasip olur. Pazar işi şu anda görüyoruz. Tıka basa dolu. Ben daha fazla konuşmadan diyeceksin Samet çok konuşuyorsun. Arkadaşlar cimperiler var. Balonlar var. Oskiler var. Esas balonlar içeride arkadaşlar. Puanlama yapılırken az önce bir dolaştım şöyle. Çok güzel. Buradan 2-3 bölüm çıkacak arkadaşlar. Bunları mutlaka.
Komple benim işte.
Evet, horoz. Kuşların yanında. Kuşlardan da küçük neredeyse. Çok güzel kafesler yapmışlar.
Abi bak, şimdi malı alırken biz 6'da 5
İsrailler.
1 küçük oluyor bak. Ben şimdi 5 lira 10 lira kaldım bak. Bir tane kaldım. Allah bereket versin. Şimdi adamlar burada şu kuşa kasıyor abi.
Salmalar da çok güzel yapılmış.
Parçalıyor takımı. Sallayarak
Misine salmalar yapılmış.
Meşgulat ya.
Sizin mi abi kuşlar?
Bir abinin kuşlar abi. O yarışmada şu an.
Yarışıyor. Show Ranger'lar var. Lahorlar var.
Ne oldu hacı?
Ha, beyaz dragonlar ne istiyorsun abi?
500-500 olur abi. Abi babaları da şu an şampiyon oldu.
Ben sormadım abi.
Sıkıntı yok.
Arkadaş var abi.
Tane 500 mü? Aha. Baba anne de orada bak. Anne ikinci oldu, baba birinci oldu, şampiyon. Fırat bir şey olursa seslen ya, canlı yayın yapıyor.
Tamam. Evet arkadaşlar. Dragonların anne baba da şampiyon olmuş.
Çok değişik bir ırklar var. Emeklerine sağlık. Kolay gelsin diye. Buraya kuş getiren arkadaşlar. Bunları fazla göstermeyeceğim arkadaşlar. Şöyle devamlı gördüğünüz kuş çeşitlerinden, şebaplardan. Normal kuşlar da var arkadaşlar. Sadece kuş, süs kuşları değil burada. Evet. Dönek arayanlar. Ayaklarındaki markaya bakayım dedim kimin diye ama. Çok güzel salma da yapmışlar. Misineden salmalar. Hem görsel olarak çok harika görünüyor. Burada orijinal Trakyalar var arkadaşlar. Tipler var. Yani Trakya'nın orijinal kuşları bunlar. Edirnekapı'da 20 lira 30 lira gidiyor. Burada bir abi bir sormayı deneyelim bakalım. Trakyaların fiyatları ne abi? Fiyatlar nedir? Trakya'nın fiyatları nedir?
Hangilerini?
15 lira, 20 lira, 10 lira, 30 lira.
O aralar. Hangilerini?
Beyaz takım olarak.
Var 200 lira, 250.
200-250 lira.
Evet. Kuşuna göre.
Ben Edirnekapı'da video çekiyorum. YouTube'a yayınlıyorum.
He.
Orada 30-40 liraya gidiyor. Değeri değil diye her zaman söylüyorum. Bazen geliyor böyle. Nadir de olsa denk geliyor.
Anladım.
Yani değeri olmadığını her zaman söylüyorum 30-40 liraların. Onun için özellikle sormak istedim kaç para olduğunu.
Anladım.
Maşallah emeklerine sağlık abi.
Sağ ol abi, sağ ol.
Tepeler mepeler muazzam.
Güzel ya.
Trakya'mızın yerli kuşları.
Evet.
Tipler nereden girmiş bir takım araya?
Ya merak.
Meraktan. <laughs> Abi kolay gelsin. Allah'a emanet. Şebapların takım fiyatı ne abi?
500 tane.
Tane 500. Güzel kuş, güzel para arkadaşlar. Kolay gelsin abi, bereketli olsun. Yine arkadaşlar dediğim gibi sorabilirsek. Bunlar da şuna bakın ya, avuç içi kadar.
Üçüncü yumurtladı, üçüncü yavru çok güzel.
Şöyle şuradan şu araya girelim. Kuş çok arkadaşlar. Binlerce kuş var. Böyle birkaç tane video çekeceğim. Hünkerler ne kadar abi? 350 lira. Evet. Dönekler kırmızı, kırmızı dönekler. Kırmızı dönekler 200 lira. Burada da gene biraz sorabilirsek soracağız arkadaşlar dediğim gibi. Long face'ler, buharalar. Burada tezgah olan arkadaşlar %90 yarışta arkadaşlar. Az önce birisi fiyat sorduğunda arkadaşına bırakmış tezgahı. O aradı. Şöyle görüyorsunuz. Long face. Gaga yok. Ufacık bir gagası var. Hünkerler var. Hünkerleri devamlı gördüğümüz kuşlar arkadaşlar fazla.
Tamam. Bak sen de abi.
Bursalar ama Bursalar gerçekten de
Kuşları fiyat veriyorlar bu abi.
gaga, göz, boy, post çakallar var. Fiyat ne yapayım Bursaların?
Abi kuyruklar 750 lira veririz takımını. Pazarlık olur. Kırmızılar takım 400 lira.
Şimdi şöyle söyleyeyim, ben YouTube'a çekip atıyorum.
Tamam abi.
Böyle çekimlerden sonra %90 benden telefon numarası istiyorlar.
Abi bunlar mesela ben şimdi komple kuşları satılığa çıkardım.
Üretim yapmayacaksın.
Yapmayacağım artık. Bırakıyorum abi. Son bunlar.
Anladım abi. Yok, üretiyorsan özellikle dedim hani böyle çıkartıyorsan %90.
Yo yo sen gene al. Samet de Tekirdağ'da kuyrukçu tanırlar zaten.
Ben de Samet.
He merhaba abi.
İstanbul'da. <laughs> Tekirdağ neresi?
Merkez abi.
Merkez. Evet abiler. Bursa gerçekten de mükemmel.
Festivalde hepsini satmaya getirmiş abim. Hepsini satacağım diyor. Yani burada yarışların harici. Bereketli olsun abi, kolay gelsin. Siviller var.
Veriyorlar galiba yeğenim bak.
Yine bildiğimiz tipler arkadaşlar. Bangolar. Rostov. Sarı Rostovlar. Bunlar da bildiğimiz muz baskalar. Bu normal ama bağlı mıydı orada? Bunları hiç arkadaşlar göstermeye de gerek kalmadan şöyle önünde bazı abilerim stres çekmişler.
Burada elini ayağını çekiyor gider baba. Abi yakışıklı abi verir misin onu bana? Bir canlı yayın falan yapıyorsun oradan, görüyorum ben seni. Burada bedavaya canlı yayın yok. 5 milyon para veriyorsun.
5 değil 10 vereyim ben sana.
Bu akşam var abi.
Gökhan. Burada bunlara üzerine yazmış abi. Seç al 100 lira diye. Euro değil. Önüne streç çekmişler arkadaşlar. Onun için tam görünmez diye.
Geçen bir takım aldım. 550 lira. Arka
Sarı kanat posta ama yanında baskıyı görüyorsunuz ne kadar ufak kalıyor. Sadece sorabilirsem. Sarı kanadın fiyatı ne kadar abi?
Hangisi abi?
Sarı kanat postanın.
Postanı mı? 200 abi.
300.
Jumbo abi.
Jumbo kendini belli ediyor. Burada da kelebekler. Bildiğiniz arkadaşlar normal kelebekler.
Şu an hakemler puanlama yapıyor. Puanlama esnasında ben de size burada kuşlara göstermek için ne tarz kuşlar gelmiş. Her tarz kuş gelmiş. Ne kadar miskilerin fiyatları abi?
Takımı 300'e de var. Teki 200'e de var. Yani beğendiğine bağlı şimdi.
Değişiyor fiyatları ya.
Değişiyor yani tabii.
Üretiyor mu, besleyici misin abi?
Ben üreticiyim abi. Yani bunlardan tabii üreticiyiz yani.
Üreticisin.
Devamlı bunlardan şey yapıyoruz.
Bu Julio. Şöyle diyeyim o zaman, ben YouTube'a çekiyorum bunları.
Tamam.
Bazen böyle kuşları gördüler mi YouTube'da bana telefon numarası soruyorlar.
Evet.
Bir telefon numarasını versen sana direkt ulaşsalar daha iyi olmaz mı?
Tabii tabii. 506 269 44 81. Göçmen Güvercin Mehmet.
0506 269
269 44 81.
44 81.
Evet. Ayrıca Turan Çolak olarak şeyden de Face adresi de var.
Face'ten de Turan Çolak olarak da abim üretiyormuş bunları özellikle, çünkü böyle video çekiyoruz abi bazen ya orada işte onun 10.
Tabii tabii.
dakikadaki videoda telefon numarasını aldım mı falan almıyoruz.
Evet evet. Sıkıntı yok. Biz her zaman yardımcı oluruz yani.
Evet arkadaşlar, hepsi kaplama, güzel miskiler. Fiyatları neydi abi?
Ha, Mirolar 500 liraya veriyoruz.
Heh.
Resası 250. Arap 150'ye bırakıyoruz onu.
Miskiler
Miskiler 300-400'e değişiyor yani.
rengine göre, kostümüne göre değişiyor.
Tabii tabii.
Emeklerine sağlık abi. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Kolay gelsin.
Kolay gelsin abi. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar, dikkatinizi buraya verin lütfen. Arzu Hanım size bir şeyler söyleyecek.
Şöyle görüyoruz. Sarı, kırmızı.
Teşekkür ederiz Arzu Hanım'a.
Arkadaşlar. Yani bunlar da oyun Mardinleri arkadaşlar. Burada da normal, genelde böyle değişik tarzda kuşları göstermek istiyorum. Her zaman gördüğümüz Mardinler, kelebekler hariç. <laughs> Boyuna postuna bakmadan erkeklik yapıyor amcamız.
Yaradan Mevlam ne kadar güzel yaratmış. Kafasını resmen beline yaslayacak neredeyse hayvan. Burada çeşit çeşit var arkadaşlar. Buharalar var. Kingler var. Kelebek bile var yani. Rostov var. Alamardinler. Şurada da şöyle burada gene Bursalar var. Burada da gene karışık var. Trakya makaracıları var arkadaşlar. Bir tane posta karışmış. Şöyle arkadaşlar, bu birinci bölüm olarak yayınlayacağım. İkinci, belki üçüncü bölümü de çekeceğim buradan. Gerçekten de çok kuş var, çeşit var. Fiyat sorabilirsek sormaya elimizden geldiğinde gayret edeceğiz. İnanın daha neler neler var. Ben bunun olacağını YouTube'dan da olsun, Instagram'dan, Face'ten hepsinden 4-5 gündür yayınlıyorum. Buraya gelen arkadaşlarımız da olmuş, denk geldik. Yayınlarımızı takip eden arkadaşlarımız da olmuş. Oradan burada karşılaşma şansımız oldu videoya başlamadan önce. Şöyle arkadaşlar, Nur abi de burada arkadaşlar. Halkalı Kuş Pazarı. <laughs> Şimdi ona da geleceğiz. <laughs> Onu da yakaladık. O da burada denk geldi. Şöyle. Evet arkadaşlar, birinci bölümün sonuna gelelim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.